Bugün saat 14'te belediye toplantı salonunda Belediye Başkan Yardımcısı Veli Şahin Başkanlığında yapılan ihaleye 3 firma katıldı. İhaleye katılan Asaf Karaoğlu 1 milyon 387 bin 500 lira, Köktaş Beton Elemanları AŞ 1 milyon 300 bin lira, Geyik İnşaat ise 1 milyon 43 bin 500 lira teklif sundu. Yaklaşık maliyeti 1 milyon 91 bin 250 lira olan ihalenin sonucu önümüzdeki günlerde belli olacak.
Edelim. Evet. İşimizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. 1 milyon 91 bin 250 TL. Firmalarımızın teklifleri ise Asaf Kayaoğlu 1 milyon 1 milyon 387 bin 500 TL. Köktaş Beton Elemanları İnşaat Taahhüt Taşımacılık Ticaret ve Sanayi Limite Şirketi 1 milyon 300 bin TL. Geyik İnşaat Malzemeleri Beton Mamulleri Elemanları İmalat Ahşap Palet İmalatı ve Madencilik Nakliye Sanayi Ticaret Limite Şirketi'nin teklifi ise 1 milyon 43 bin 500 TL olarak teklifler tarafımıza ulaştı. Ben bu ihaleyle ilgili değerlendirmeyi önümüzdeki günlerde yaparak ilgililerle paylaşmış olacağız.